Norveç'e karşı ilginiz var. Türkiye'de yaşıyorsunuz ve Norveç'e taşınmayı düşünüyorsunuz. Ya da başka bir ülkedesiniz ama Norveç bana uygun mu diye düşünüyorsunuz. Ya da Norveç'te yaşıyorsunuz ama aslında bu ülke benim için uygun mu değil mi diye düşünceleriniz var. İşte bu video tam size göre.
Test hazırladık sizler için. Norveç sizin için ne kadar uygun bir ülke onu bulacağız hep beraber. Değil mi?
Evet. Evet, hazırsak kalem kağıdı hazırlayalım ya da telefonunuzu hazırlayın, notlar bölümünü açın. Çünkü her soruda bir puanlama olacak. 0, 1, 2, burada skalayı görürsünüz. Genel olarak ilk bölümünde 0 katılmıyorum demek, 1 nötr ve 2 çok katılıyorum. Ama bu sorudan değişecek, o yüzden bunu izlemeye devam edin. Sonuç olarak hangi kategoriye düştüğünüzü göreceğiz.
Evet.
Evet, heyecan dolu bir şekilde başlıyoruz. Çok soru var, dikkatli olun. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Başlayamazlar çünkü biz sırayla gideceğiz.
<laughs> Hayır, başlayamazsınız, şaka yaptım.
<laughs> Evet, o zaman ben ilk soruyla başlayalım.
<laughs>
Soru derken aslında soru da değil, bir cümlemiz var ya da önerme diyebiliriz.
Evet.
<laughs> Bu size ne kadar uyuyor, uyuyor mu, uymuyor mu yoksa nötr müsünüz? Ona karar vereceksiniz. Serkan'ın da dediği gibi. 0 uymuyor, 1 nötr, 2.
0, 1, 2. Evet. Bu iş tam benlik vesaire gibi bir yaklaşım.
Evet. Aynen öyle. O zaman başlıyoruz. Birinci sorumuz en klasik, en genel şeyle başlıyoruz. Soğuk havayla aram iyidir. Yaz aylarının bile serin olmasını kaldırabilirim.
Evet. Eğer bu sizin için çok uygunsa, evet kesinlikle ben böyleyim. Puanınızı buna göre verebilirsiniz. Değilse diğerine göre verebilirsiniz.
Yani uygunsa 2 veriyoruz.
Birbirinize göre. Bunları her seferinde söylemeyeceğiz bu şekilde ama evet, biraz alışılsın.
İlk başta söyleyelim bence, alışılsın. <laughs>
Buna göre puanınızı not edin arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Ya ikinci önermemize geçelim.
Evet.
İkinci önermede kışın aydınlık süresinin çok kısa olması, kışın aydınlığı kısa ya da yazın karanlık süresinin çok kısa olması benim için bir problem oluşturmaz. Yani etkilenmem. Bu
Katılıyorsanız 2.
hiç katılmıyorsanız 0, benim için fark etmezse 1.
Nötrseniz 1.
Evet.
Evet, üçüncü önermemiz yalnızlığı severim. Etrafımdaki insanlardan bana yakın davranmalarını beklemek konusunda çok büyük bir beklentim yoktur.
Evet, katılıyorsanız 2. Bir sonrakine geçiyoruz. İstediğim anda doğaya ulaşabilmek benim için önemlidir.
Önemliyse 2.
Önemliyse 2.
Hepsini söyleyeceğiz herhalde. <laughs>
Yani söylemekte fayda var belki. Sonuçta bu sırada düşüneceksiniz.
Evet. Doğru.
Daha kolay gitmesi açısından ara ara videoyu da durdurabilirsiniz tabii ama biz size yeterli zamanı vereceğiz. Çok da zaten zor önermeler değil diye tahmin ediyorum.
Evet. Bir sonraki biraz uzun. İş ortamlarında hiyerarşiyi sevmem. Herkese ismiyle hitap ediliyor olması benim için uygundur. Patron olsam bile iş arkadaşlarım için çay kahve hazırlamaktan gocunmam.
Evet. Buna eğer katılıyorsanız 2'yi basıp geçin. <laughs>
Bir tek ikiyi basmalarını şu anda şey yapıyoruz, teşvik ediyoruz gibi oldu ama. <laughs>
Ama bu şey de olabilir. Yani böyle hani çay kahve hazırlamaktan gocunmam. Yani bu hiç düşünmediğim bir şey falan diye düşünüyorsanız o zaman bir sizin için uygun diyebiliriz mesela, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hı hı. Çok fazla diyalekti olan ve sokaktaki insanları anlamakta epeyce zorlanacağım yeni bir dil öğrenmeye hazırım diyorsanız 2. Değilseniz 0. Bilmiyorum ki derseniz 1.
Bir sonraki aslında pek çok kişinin şikayet ettiği bir konuyla ilgili. Resmi işlerin ve sağlık sektörünün yavaş ilerlemesi benim için sorun teşkil etmez.
Böyle diyen varsa 2.
Herkes için ediyordur gibi geldi bana.
Bana da ama 2 diyen de olabilir ya da en azından 1 vardır yani.
<laughs> Bakalım.
Hazır sağlık demişken sağlık sisteminin devlet güvencesinde olması benim için önemli diyorsanız 2. Demiyorsanız 0.
Hep ikiyi teşvik ediyor gibisin yani hepsine ikiyi basın diyorsun.
Evet, birazcık yönlendiriyorum.
Biraz yönlendirmeli bir oylama gibi geldi bana bu.
Bunu ortadan kaldırmak için bundan sonra ödeyeceğim. Biraz da 0'ı teşvik edeceğim. <laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki geliyor. Eğitimin parasız olması benim için önemli. Sıfır mı basacağız şimdi burada?
Eğer önemli olmadığını düşünüyorsanız 0'a basın arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki önermemiz az stresli bir hayat arıyorum. Böyle bir arayışınız yoksa, stres sizin için önemli değilse 0 diyebilirsiniz.
Hı.
Ya da nötrseniz de 1.
Yani aslında biraz saçma gibi geliyor ama şöyle de bir durum var. Yani kim çok stres ister falan diye ama burada mesela bazı insanlar gelip sıkılıyorlar stressizlikten. Hani biraz böyle şey olsa, heyecan olsa, bir hayatta bir şeyler olsa falan diyorlar.
Evet.
O şekilde değerlendirirseniz daha mantıklı olur.
Evet, o zaman 0'ı daha çok değerlendirebilirsiniz büyük ihtimalle.
<laughs> Evet. Sıfır mı?
0.
Aramıyorum mu?
Aramıyorum.
<laughs>
Bizim bile aklımız karışıyor. Hazırlarken de bayağı karıştı.
Evet, burada değişik bir sorumuz var. Başkalarının negatif davranışlarını ırkçılık konusuna bağlamaya meyilliyimdir. Bunu gerçekten ben insanlarda biraz karakter özelliği olarak görüyorum açıkçası.
Evet.
Bazı insanlar daha çok her şeyi mesela ırkçılığa bağlamaya meyilli oluyorlar. Bazıları da olmuyor. Bu konuda
Eğer çok meyilliyseniz 2'yi ama yo ben öyle biri değilim diye düşünüyorsanız o zaman 0'ı seçin. Bir sonraki de yine böyle gündelik hayatımızda karşılaşabileceğimiz şeylerden biri. Statü farkı gözetmeksizin insanların insanlara nazik davranması benim için önemlidir. Eğer bu sizin için önemli bir şey değilse o zaman 0'ı düşünebilirsiniz. Ama daha çok önemliyse 1 ya da 2'yi de seçebilirsiniz.
Bir sonraki sorumuz güvenlikle ilgili. Bulunduğum ülkede kendimi güvende hissetmem önemlidir.
Hı hı.
Burada da yine herkesin aslında yani ikiyi seçecekmiş gibi duruyor.
Ama mesela atıyorum İspanya ile kıyaslarsak İspanya'da mesela suç oranı biraz yüksek. O yüzden hani sokaklarda biraz daha temkinli gezmek gerekiyor. Ama oraya da gidip yaşayan insanlar var. Hani belki biraz daha aşağıda tutuyor olabilir.
Evet.
Benim için mesela bu çok önemli.
Ya bu aslında bu tip şeylerde biraz daha da hani hayattaki önceliklerinizi düşünerek bu ne kadar önemli.
Evet, aynen öyle. Özellikle çocuğunuz varsa mesela çok daha önemli hale geliyor.
Hı hı. Evet ama tek başına yaşıyorsanız belki de dersiniz ki o kadar da fark etmez yani.
Evet. Evet.
Buranın en korkunç insanı benim falan gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz.
Evet.
Bir sonraki önermemiz üstünlük taslamayı sevmem. Eğer sevmiyorsanız 2 seçin ama seviyorsanız yani üstünlük taslamak sevilir mi? Hani o şey olur mu?
Bunun için insanların biraz kendi kendine dürüst olması gerekiyor.
Olabilir. Evet.
Çünkü <laughs> böyle psikolojik şeylerde, testlerde bu tip şeyler oluyor. Yani biraz yalan söylemeye meyilli olabiliyor tabii insanlar.
Evet.
O yüzden <laughs>
Şimdi videonun ilerisinde daha sonra sizden sonuçları da paylaşmanızı isteyeceğiz yorumlarda ama ayrıntılı bir sonuç beklemiyoruz. O yüzden buralarda dürüst olun, sadece sonuç konusunda bize paylaşırsınız, mutlu oluruz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Evet, şimdi bu noktadan sonra 0-1-2 skalamızda bir değişiklik yapacağız ve birkaç soruyu da bu şekilde devam edeceğiz. O yüzden bu skalayı değişikliğini de takip etmenizde fayda var. Ve de aynı zamanda videomuzu beğenmenizde de fayda var. O yüzden lütfen videomuzu şu ana kadar beğenmediyseniz beğenin. Çünkü ilerisi daha beğenilecek olacak eminim sonucu gördüğünüz zaman.
Evet arkadaşlar, emeğimizi de görüyorsunuz yani. Burada oturduk, test hazırladık. <laughs>
Evet, test hazırladık ve ne kadar bilimsel olup olmadığını da daha sonra sizlere açıklayacağız ilerisinde.
Evet.
Ve aynı zamanda Volvo'da diyebilirsiniz. Artık bunu bilen biliyor. Desteğinizi bekliyoruz.
Evet, şimdi nasıl bir değişiklik olacak?
Şimdi şöyle bir değişiklik. 0-1-2 tersine dönecek. Yani bundan sonra 2 dediğiniz zaman tamamen karşı olduğunuzu söyleyeceksiniz.
Evet.
1'den nötrsünüz, 0'da en çok destekliyorsunuz.
Anlaşıldı mı? Biz nasıl her soruda her şeyi de tekrar söyleyeceğiz.
Anlaşıldı mı? Evet.
O yüzden sıkıntı yok.
Evet. Yine bin kere aman bunlar da susmadı diyeceksiniz. 1.5'da izleyeceksiniz. Ben de çok hızlı konuşmaya çalışacağım ki 1.5'da izlemeyin diye.
Daha da hızlı konuşuruz.
1.5'da izleyen bazı kişiler var biliyoruz.
<laughs> Arkadaşlarımıza selamlar.
Selamlar.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bir sonraki sorumuz çocuğu olanlarla ilgili biraz.
Çocuğunuz yoksa da düşünebilirsiniz. O olsa nasıl olurdu?
Olsaydı nasıl olurdu? Evet.
Evet.
<laughs> Akademik başarı için çocuğumun diğer çocuklarla rekabet içinde olması ve bilgi konusunda dünyanın geri kalanından geride kalmaması benim için önemlidir.
Eğer bu siz için önemliyse 0. Bu nokta önemli.
Evet.
Eğer bu sizin için önemsizse 2,
Nötrse çok önemli değil.
nötrse 1.
Bir.
Olay tersine döndü. Kaçırmayalım.
Hı hı.
Sonuçları etkiler. Bir sonraki önermemiz trafikten geliyor.
Hı hı.
Sizi bütün hayat yolculuğunda gezdiriyoruz. Trafikte kırmızı ışıkta bekleyecek sabrım yoktur. Çoğu zaman yeşil ışık yanar yanmaz, hatta sarıda belki de kornaya basarım diye düşünüyorsanız 0. Ama öyle değilseniz, sakinseniz vesaire 2'yi seçebilirsiniz. Aradaysanız da 1.
Evet, bir sonraki sorumuz problemleri bağırarak ya da güç kullanarak çözmeye meyilliyimdir.
Evet, eğer meyilliyseniz 0.
Ama böyle biri değilseniz 2.
Böyle birilerine de karşıysanız.
Böyle birilerine karşısınız, evet, kendiniz için de söylemiyor olabilirsiniz.
<laughs> Kesinlikle evet.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Yine tabii burada da dürüst olmakta, kendinize dürüst olun.
Kesinlikle evet.
Önemli. Bir sonraki önermemiz iş hayatından geliyor birazcık. Dünyanın geri kalanına kıyasla benimle aynı deneyime sahip meslektaşlarıma göre yüksek maaş alıyor olmam benim için önemli diyorsanız 0. Ama bu çok büyük kriter değil diyorsanız 2. Tabii ki de hani normal bir şey sokakta yatmayacaksınız ama bu ne kadar sizin için önemli buna göre belirleyeceksiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bir sonraki önermemiz alışveriş benim için önemlidir.
Evet. Eğer sizin için alışveriş önemliyse 0 puan veriyorsunuz. Ama çok alışveriş yapmıyorum, bana ne diyorsanız 2. Bu arada eğer hani Norveç'e gelirim başka ülkeden alırım diyorsanız da olmaz yine o zaman 0.
<laughs> Şeyden alırım, içinden. <laughs>
<laughs> Ve son önermemiz de yine hayattan geliyor. Pazar günleri ve tatil günlerinde alışveriş yapabilmek benim için önemlidir. Eğer bu sizin için önemliyse 0 veriyorsunuz. Önemsizse 2 veriyorsunuz. Nötrseniz de 1.
O zaman sonuçlara geçiyor muyuz?
Evet, sonuçlara geçebiliriz.
Herkes topladı puanları.
Puanlar toplandı, video beğenildi, her türlü hazırız. <laughs> Şimdi sonuçların açıklanacağı an. Bu testin bir güzel yanı da istediğin zaman bir daha bir daha yapabiliyorsun.
<laughs> Evet doğru.
Evet, şimdi öncelikle en alt kategorimizden başlayalım. Nedir en alt kategorimiz?
0 ile 9 puan arasına Norway, No way dedik. Yani Norveç'te işiniz yok demeye getiriyoruz aslında.
Norway, Norway grubu, evet. Burası hiç size göre değil. Akdeniz ülkeleri, Türkiye de dahil olmak üzere.
Evet, oturun oturduğunuz yerde de diyebilir miyiz hocam?
Hoş geldiğini düşünebilirsiniz. Evet, eğer oradaysanız ve o zaman oturun oturduğun yerdeyiz.
<laughs>
Eğer buradaysanız ve 0-9 çektiyseniz
Evet. Geri dönmenin yollarına bakın arkadaşlar.
evet, ülkemize de tersine beyin göçü vesaire gibi programlar var.
<laughs>
<laughs> Bunları değerlendirmenize fayda var diye düşünebilirsiniz.
Evet.
Peki tamam. İkinci kategori nedir?
İkinci kategorimizde 10 ve 19 puan arasında olan arkadaşlar için bu arkadaşlara da Nordic turist dedik.
Nordic Turist. Niye Nordic Turist diyoruz? Çünkü bu arkadaşların ilgisi var. Fakat tam yeterli puana ulaşmış değiller. O yüzden turistik amaçla vesaire buraya gelip birazcık buraya deneyimlerlerse bu puanları yükseltebilirler.
Vize alıp da gelebilirlerse.
Vize alıp da gelebilirsiniz tabii. Evet, vize almak da önemli.
<laughs> Burada kanayan bir yaramız var. O konuya da sonra değineceğiz.
Evet. Ama tabii Avrupa'daysanız, hani Almanya'daysanız ve düşünüyorsanız falan daha rahat gelebilirsiniz. Bir gelip bakıp puanınızı yükseltip bir üst kategoriye geçiyor musunuz bakmanız lazım. Ama tabii sonuçta 0.9'a tekrar düşüp Norway, No way deyip de işin içinden çıkabilirsiniz.
Evet.
O yüzden tam sınırdasınız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bir sonraki seneye inşallah diyelim. <laughs>
Bir sonraki 20-28 puan arası.
Hı hı.
Bunlara da Norveç gönüllüleri dedik.
Evet, burada bu kategori eminim birçoğunun düşme ihtimali olacak yerlerden biri. Yani Norveç size uygun olabilir.
Hı hı.
Ama şu anda uygun olabilir. 5 yıl sonra uygun olabilir. 10 yıl sonra uygun olmayabilir. 1 yıl 10 yıl videomuzdaki arkadaş gibi.
Evet.
O yüzden sabırlı olun. Yani hani soğuk, yalnızlık sizi içine çekip puanınızı düşürebilir arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Böyle diyebilir miyiz? Başka diyebileceğimiz bir şey var mı bununla ilgili bilmiyorum ama.
Diyebiliriz. Bu arada ben bu testi yapmadım ama yapsam bence buraya düşerdim. Çünkü özellikle hani soğuk ve yalnızlık içinize işleyebilir kısmını böyle bir içimde yaşadım.
Evet.
<laughs> Zamanında işledi.
<laughs>
Sonra tekrar çıktım gerçi de. Yani evet, hissettim onu.
Hı hı.
<laughs>
Çünkü hani bazen bu testteki bazı şeylere bir şeyi veriyorsunuz ama o zamanla da değişebiliyor.
Tabii tabii, evet.
O yüzden genel olarak zaten benim bildiğim kadarıyla bu bilimsel <laughs> olmayan testimizi 3 yılda bir tekrarlamanız öneriliyor.
3 yıl biraz uzun değil mi? <laughs>
Mesela.
Evet ve en çok puan alan, yani 29-42 puan arasında alanlara da gerçek Viking dedik.
Evet, bu gerçek Vikingler burası için doğmuş insanlar.
Evet, yanlış yerdesiniz eğer burada değilseniz.
Evet. Evet, hemen buraya gelmenin yollarına bakın ya da gelin.
<laughs>
Çünkü sizin yeriniz Norveç. Ve zaten Norveç'teyseniz harika. Zaten doğru yere düşmüşsünüz. O yüzden sizi kutluyoruz. Bu arada kanalımıza da katılla gelip Viking olanlar otomatik olarak gerçek Viking kategorisinden başlıyor. Onlara da bu bilgiyi verelim.
Tabii ki.
Evet.
Şimdi öncelikle şundan bir bahsedelim. Bu hazırladığımız testin hiçbir bilimsel tarafı yoktur.
Evet.
Tamamen böyle zamanında benim lise çağlarımda, üniversite çağlarımda, Kozmopolitan'da test çözdüğüm testlerden esinlenip yapılmış bir testtir. Ama içinde deneyim vardır arkadaşlar.
Evet.
O yüzden
Yani sevgiyle, şefkatle ve de emekle hazırlandı test ama bilimsel bir yanı yok tabii ki de ama bence o testlerin de çok bilimsel bir yanı yoktu ama bilmiyorum.
hangi test? Kozmopolitan'dakilerin yok mu?
Kozmopolitan değil mi?
Ona örnek veriyorum işte zaten.
Ha, evet doğru, evet onların da yokmuş.
Onlar da bilimsel değil, evet.
<laughs>
<laughs>
Ama bir şekilde gerçeği yaz. Zaten test cevaplarken de hani kendinizi kandırmak çok mümkün. Hepsine iki vereyim, bu iş kesin olsun falan gibi ama önemli olan burada dürüst, kendine dürüst olup şey bulmak.
Evet, burada testi neye göre hazırladığımıza da birazcık bahsedersek daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani
Bazı sorular çünkü biraz karışık.
evet, evet.
Mesela soğuk havayla aram iyidir. Hiç karışık olmayan bir şey. Soğuk havayla aram <laughs> Aydınlık süresi de öyle.
Çok temiz, düz. Ya iyidir ya değildir yani. Buna göre şey yaparsın.
Yalnızlığı severim de öyle.
Hı hı. Ama mesela bu aydınlık süresi Norveç'te yaşamadan uzaktan davulun sesi olarak kolay gelebilir ama içinde yaşadıktan sonra değişebilir diye düşünüyorum.
Doğru. Evet. Çünkü özellikle yazın sürekli aydınlık olması aslında hoşmuş gibi geliyor insana. Ne güzel gün bitmiyor falan ama uyuyamadığınız zaman görüyorsunuz ki <laughs> bu sinir bozucu bir şey.
Hı hı. Bu arada biz bu soru ve önermelerin üzerinden giderken hani sizin için en önemli olan veya sizin için karar vermesi en zor olan soru ya da önerme hangisi, onu da aşağıya yazarsanız yorumlara Ben merak ediyorum çünkü bazıları benim için hani karar vermesi zor geliyor aslında, 0 mı 1 mi 2 mi vesaire.
Hı hı.
O yüzden bunu da yazarsanız mutlu oluruz.
Hı hı.
Bir başka aslında böyle ilginç olabilecek bence önemli. Patron olsam bile iş arkadaşlarım için çay kahve hazırlamaktan gocunmam. Yani işte ne bileyim iş hayatında müdür oluyorsunuz ama müdür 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 yani gerçekten müdür gibi hissediyor muyum Norveç'te, hissetmiyor muyum?
Evet.
Hissetmiyorsun.
Evet.
Bu sizin için tamam mı yani? Bunu kaldırabiliyor musunuz? Kaldıramıyor musunuz? Bu da önemli bir şey.
Evet, çünkü mesela atıyorum sen müdürsün, sonra Türkiye'den bir arkadaşın geliyor ofisine. Sonra sen çay dolduruyorsun falan.
Evet.
Sonra arkadaşın diyor ki müdürsün hala sen çay mı dolduruyorsun?
Evet. Evet.
Yani böyle bir yaklaşım var çünkü hani Türkiye'de.
Bu siz, evet yani bu yüzden bu önemli olabilecek bir şey.
Evet.
Bunu da düşünmek lazım.
Evet, özellikle ırkçılıkla ilgili bir tane önemli koymuştuk. Burada da aslında şeyden bahsetmek istedik. Eğer bir şeyleri ırkçılığa bağlamaya meyilliyseniz aslında Norveç iyi bir ülke. Çünkü hani çok da fazla ırkçılık olmuyor diğer Avrupa ülkelerine göre.
Evet. O yüzden rahat edersiniz birazcık.
Evet.
O mailinizi çok aktif etmiş olmazsınız gibi bir düşünce var.
Birazcık rahat edersiniz. <laughs>
Ama aslında bu mailiniz üzerine çalışsanız daha iyi olur diyebilir miyiz acaba?
Bence diyebiliriz evet.
<laughs> Evet.
Çünkü çoğu zaman <laughs> ben biraz öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Yani aslında bu çok genel bir şey oldu. Bazı şeylerin çözümü ülke değiştirmekte değil, kendini değiştirmekte yatıyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir başka ilginç olabilecek şey üstünlük taslamayı sevmem önermesi. Bu aslında birazcık işte Janteloven diye bir Norveç'te yazılı olmayan sosyal kurallar var.
Hı hı.
Bu kurallara göre aslında kimsenin üstünlük taslamaması gerekiyor.
Evet.
Çok kabaca söylemek gerekirse.
Dolayısıyla bir arkadaş ortamında da gidiyor ya da iş ortamında ben şunu yapıyorum, ben bunu, ben şöyleyim, ben böyleyim derseniz biraz aslında kötü karşılanır bu.
Evet.
Bunu yapmamak gerekiyor.
Toplumdan dışlanırsınız çaktırmadan.
Evet. Yapmadan duramam diyorsanız Norveç size göre değil.
Evet, evet.
<laughs>
Yani eğer öyleyseniz onu yutup yutup yapmamanız gerekiyor. O da zamanla sizi yer, içinizi yer bitirir yani. Güzel olmaz.
Sorularımızdan birisi de akademik başarı için çocuğumun diğer çocuklarla rekabet içinde olması hakkındaydı.
Hmm.
Şimdi Norveç'te şöyle bir eğitim sistemi var. Daha çok hani çocuğun iyi vakit geçirmesine yönelik, özellikle ilkokulda hani sosyalleşsin, işte oyun oynasın, hani geliştirsin kendini ama böyle bilgi odaklı değil yani. O yüzden hani Norveç'teki ilkokullarda matematikte öğrenilen şeyleri Türkiye ile kıyaslarsanız çok geride kalıyor.
Evet,
Çocuk 2. sınıfta buraya geliyor. 4. sınıfta hala 2. sınıfa kadar öğrendiği şeyleri öğreniyorlar mesela matematikte.
evet, evet.
Böyle şeyler var. Eğer bunları kafaya takacaksanız, diyeceksiniz ki benim çocuğum işte bir Türkiye'deki çocuktan, bir Hindistan'daki, bir Pakistan'daki çocuktan, bir Kore'deki çocuktan geri mi kalsın diyeceksiniz, Norveç size uygun değil.
Evet. Ve yani küçük çocuktan büyük çocuğa göre de düşünebiliriz, değil mi? Oraya kadar da düşünebiliriz. Yani üniversite ortalamalarında evet bir işte Amerika ortalaması, işte çok başarılı üniversiteleri yok Norveç'in.
Evet. Hı hı.
Var başarılı üniversiteleri ama dünyada çok iyi noktalarda değil. Gitgide kötüleşiyor son zamanlarda vesaire hatta.
Hı hı.
Yani o yüzden bunlar eğer önceliğinizse Norveç öyle bir ülke değil. Şu anda en azından öyle bir yapısı yok.
Evet.
Bir başka nokta trafikle ilgiliydi. Hani kırmızı ışıkta bekleyemem vesaire.
Yani bu tabii bizim trafikte, Türkiye'deki trafikte bir noktadan sonra içimize işliyor. Sabrın olsa bile sabrın olmaz hale gelebiliyorsun fazla trafikte tabii ki de. Bu ama burada yine önemli olan karakter özelliği. Normalde öyle olmasa, dış etkenler olmasa sabredebilir misin, edemez misin? Çünkü buradaki trafik biraz öyle bir trafik. Hani daha çok sabırlı herkes vesaire falan. Bu yavaşlık vesaire de sizi yoruyor olabilir tabii. O yüzden bu da önemli bir etken.
Hı hı. Bir diğer önermemiz de maaşla ilgiliydi.
Hı hı.
Eğer Norveç'e gelip de ben çok işte dünya geneline göre kıyasla, dünya geneline kıyasla çok yüksek bir maaş alacağım diye beklenti içine giriyorsanız girmeyin arkadaşlar. Çünkü gördüğümüz kadarıyla özellikle Almanya, İsviçre gibi ülkelerde, Hollanda daha yüksek maaş almak mümkün aynı deneyim ve aynı mesleğe.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hakkınızı alır mısınız? Alırsınız.
Evet.
Ama daha fazlası yok yani genel olarak.
Hı hı. Ama tabii bu hani daha fazla maaş almanız daha iyi bir hayat yaşadığınız anlamına da gelir mi? Orası da biraz soru işareti.
Evet.
Çünkü İsviçre'de çalışan Çağlar'la yaptığımız şeyde mesela sağlık güvencesi olmadığını öğrendik. Ekstra para ödemesi gerektiğini öğrendik. Hani farklılıklar var.
Hı hı.
Ama sadece maaş odaklıysanız ve yüksek maaş olsun istiyorsanız burası doğru ülke değil.
Evet, evet. İlla ki çok böyle özel pozisyonlarda iyi maaşlar alma ihtimali olacaktır, vardır ama genele vurduğum zaman böyle bir şey yok.
Tabii evet. Evet. Hı hı. Alışveriş benim için önemlidir önermemiz vardı. Burada da aslında ben Türkiye'den gelenlerde şeyi görüyorum.
Hı hı.
Hani Türkiye'de böyle insanlar böyle yani bizim buradaki yaşadığımız, alışkın olduğumuz hayata göre çok daha fazla kıyafet alışverişi yapıyor.
Hı hı.
İşte ayakkabı vesaire bir sürü hani şey tekstil alışverişi.
Hı hı. Hı.
Yani burada o kadar yapmak mümkün değil. Bilmiyorum Türkiye'de nasıl mümkün oluyor onu da çok anlamış değilim gerçi ama <laughs> o yüzden hani önceliğimiz bunlar olmuyor işte hani en son moda şeyi ayakkabı giyeyim, en son moda bilmem ne giyeyim değil.
Evet. Hı hı.
Eğer öyle bir önceliğiniz varsa Norveç çok uygun değil yine de.
Evet, çünkü evet yani hayat da seni oraya yönlendirmediği için odağında bu olmuyor genel olarak.
Aha, evet. Evet yani çok zenginlerin yaşadığı bir mahallede yaşamıyorsunuz. Zaten etraftaki herkes de aynı şeyleri aynı yerden alıp aynı şeyleri giyiyor oluyor.
Hı hı. Evet.
Zengin mahallelerde yaşıyorsunuz, daha işler değişebilir tabii. <laughs>
Evet. Bir de bir tane noktası da testin pazar günleri ve tatil günlerinde alışveriş yapabilme imkanı ile ilgiliydi. Bu aslında bizim alışveriş yapabilme imkanımızdan çok işçilerin, buralarda çalışan insanların tatil yapıp yapabilmesiyle ilgili bir şey. Norveç'te bu hala en azından hala <laughs> önde tutuluyor ve bu insanlar tatil yapıyor. Bu eğer sizin de kafa yapınıza uyuyorsa o zaman Norveç için sizin için uygun diyebiliriz. Fakat eğer diyorsanız ki hayır, öncelik müşteridir. <laughs> Benim bunu yapabilmem.
Öncelik benim alışveriş yapmamdır diyorsanız ki biz bunu demiyoruz.
Evet.
<laughs>
Ha, şu da olabilir. Aslında öyle düşünüyordum ama geldikten sonra fikrim değişti. O kadar da önemli değilmiş diyorsunuz. Bir de öyle bir şey var. Tabii yani hani biz buna alışıktık Türkiye'den buraya gelene kadar ama elimizin altına gittikten sonra tabii ki de söylendik 3-5 ama alıştıktan sonra hoşumuza gitmeye de başladı.
Evet. Hatta biz ilk geldiğimizde var şehir merkezindeki dükkanlar hafta sonları saat 3'te kapanıyordu. Biz saat 12'de kalkıyorduk ve alışveriş yapamıyorduk.
Evet, evet.
Hiçbir şey alamıyorduk.
Evet.
<laughs> Şimdi o kadar kötü durumda değil, evet.
O yüzden evet.
<laughs>
Sizin sonucunuz ne? Hangi kategoriye girdiniz? Bunu da lütfen yorumlarda paylaşın, görelim. Hatta orada belki en çok kategoriye düşen kimler, bunları da görebileceğiz.
Evet. Çok araştırma şeyi gördüm kendimize.
Evet. Bu araştırmaları sonra paylaşacağız. Bakalım gerçekten Norveçteyiz kanalını takip edenler gerçekten Norveç'e ne kadar uygun ya da değil.
Ne? Evet.
Bunları görmüş olacağız.
Yalnız ilk şeye girerseniz lütfen çekip gitmeyin arkadaşlar kanalımızdan.
Evet.
<laughs>
Evet, kesinlikle gitmeyin çünkü puanınızı da yükseltebilirsiniz bizi <laughs> izlemeye devam ederek. Fikirleriniz de değişebilir. O yüzden bir yere gitmeyin.
Gelin sizi misafir edelim falan. <laughs>
<laughs> Böyle bir şey yapacak mıyız? Mesela en yüksek işte 40 puan aldım ben. İşte 40 puan alanlar otomatik olarak şöyle olacak falan gibi bir kampanyamız var mı?
Aslında benim şöyle bir hayalim var. Norveç'e çok ilgisi olan insanları böyle bir şekilde bir turu düzenleyip hani buraya getirip burada misafir etmek isteğim var.
Evet.
Ama tabii ki Türkiye sağ olsun vize konusunda, Türkiye değil de Schengen ülkeleri <laughs> vize konusunda biraz sıkıntı yarattığı için çok olabilecek bir şey gibi durmuyor şu anda.
Evet.
Belki ilerleyen zamanlarda.
Yani aslında gönlümüz zengin demek istiyorsun.
Evet, evet.
Fırsatımız olsa neler yapmayız ki ama mümkün olamıyor.
Kesinlikle. Evet.
Yoksa tabii ki de biz de isteriz. Ne güzel olur.
Belki ilerleyen zamanlarda.
Evet, özellikle çok eskilerden kalan Discord. Bizim bir de Discord'umuz var. Discord bu ara aktif olmadığı için tabii ulaşamıyor herkes ama Discord'dan çok eski kullanıcılarımız var mesela. Onlardan buraya gelip <laughs> buraları görsün istediğimiz çok kişi var.
Evet.
Ama fırsat olmuyor. İstatistikler gösteriyor ki videonun sonuna geldiğinde insanlar hemen çıkıyor. O yüzden çok hızlı bir kapanış yapıyoruz ve kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Bay bay.